Türkiye Avrupa'da obezite şampiyonu. 2030 yılı tahminleri şöyle: dünya genelinde her 5 kadından biri ve her 7 erkekten biri obeziteli olacak. 2010 yılından 2030 yılına kadar obeziteli kişilerin sayısının 2 katına çıkması bekleniyor. Obeziteli kişilerin çoğunluğu düşük orta gelirli ülkelerde yaşıyor. Bu ülkelerde sorunların fark edilmesi ya da çözüm önerilerinin yaygınlaşması da kısıtlı olduğu için salgın büyüyor. Türkiye'de durum nasıl derseniz, Türkiye Avrupa'da obezite şampiyonu. Türkiye'de yetişkinlerin yaklaşık %30'u obez. Çocukluk çağında da maalesef durum pek parlak değil. Her 5 çocuktan biri obeziteli. Kadınlarda obezite oranı erkeklere göre daha yüksek. Türkiye'de de obezite oranları kırsal ve kentsel bölgeler arasında değişiklik gösteriyor. Amerika'yı bir kenara ayıracak olursak Avrupa'da Türkiye'nin obezite şampiyonu olmasının sebepleri belli. Beslenme alışkanlıklarımız, tahıl bazlı beslenmemiz ve yüksek karbonhidratlı beslenmemiz, hareketsiz yaşam tarzımız ve kronik stres.